Karakulak'ın bir sokak kedisi sevgilisi vardı, ancak sahibi onu evlat edinmeyi reddetti. Beklenmedik bir şekilde Karakulak bu aşk yüzünden sahibiyle tartıştı ve hatta sevgilisini takip ederek dışarıda yaşamayı seçti. Çaresiz kalan sahibi sokak kedisini içeri davet etmek zorunda kaldı. Eve döndüğünde Karakulak'ın sahibine karşı tutumu önemli ölçüde iyileşti ve hatta açıkça ona sevgisini göstermeye başladı. Çok geçmeden Karakulak'ın karnı büyümeye başladı ve huysuzluğu arttı. Sahibi onu kontrol ettiğinde hamile olduğunu fark etti. Birkaç ay sonra küçük karakulak yavruları doğdu. Ne yazık ki sokak kedisi onları terk etti ve kaçtı. Başlangıçta karakulak her gün büyük bir üzüntü içindeydi. Ona acıyan sahibi yavrulara bakmaya başladı. Zamanla karakulak sahibinin iyiliğini fark etti ve ona daha da yakınlaştı.